Merhaba, ben Nejdet Hoca. Bir büyük der ki, hızlı giden atın tezeyi seyrek düşer. Bu bölümde hız problemlerini bir ele alalım. Sen de notunu almayı unutma. En çok bildiğimiz bir kural var bizim. Ney bu? X eşittir V çarpı T. Ne demek peki bu? Duyuyoruz da. Şimdi bak. X dediğimiz zımbırtı yol demek. Temel birimi kilometre. V dediğimiz zımbırtı hız demek. Temel birimi kilometre bölü saat. T dediğimiz zımbırtı o zaman ne olacak birimi? Saat. Nasıl? Bazen adam sana bunların dakika, saniye cinsinden verecek. Sen onların temel birim haline getirirsen işin daha da kolaylaşır. Peki hoca, hızla sürat arasındaki fark ne? Bak buraya. Biri yer değiştirme, biri alınan yol. Peki yer değiştirme ne demek? Şu anda evdesin, mutfağa gidiyorsun, geri bulunduğun yere geldin. Yer değiştirmen senin sıfır oluyor. Yani başladığın konuma geri geldiğin zaman yer değiştirmen senin sıfır oluyor. Peki alınan yol ne? Yine evdesin, yine mutfağa gidiyorsun. Bu sefer bak bir gidiş mesafen var, bir de geliş mesafen var. Ayıktın mı durumu? Notunu güzelce al buraya, gerisine karışma. En çok hız problemlerinde karşımıza gelen zımbırtı ortalama hız. Ne demek peki bu? Toplam yer değiştirme, toplam zaman. Sorularını patoz edeceğiz zaten. Sabır ve sükunetle bekle. Şimdi ilk sorumuza bir bakalım. Bak. Ankara'dan Bursa'ya 6 saatte giden bir at arabası. Bursa'dan Ankara'ya hızını şimdi bak. Ankara'dan çıktım. Nereye gidiyorum? Bursa'ya gidiyorum. Güzel. Atın hızını biliyor muyum? Bilmiyorum. Aslında biliyorum. V olsun. Kaç saatte gidiyor bu dayıoğlu? 6 saatte. O zaman benim formülüm x eşittir v çarpı t değil miydi? Değil mi? V ne burada? V'yi v olarak kabul etmiştik. Bak burası v. Zamanım ne? 6 saat. Aradaki kilometrede ne demiştik? X demiştik. Yani x buradan ne oldu? 6V oldu. En temelden anlatmaya çalışıyorum. Dikkat et. Evet. Bursa'dan Ankara'ya. Şimdi bak böyle gittim. Bu sefer de böyle gelecekmiş. Hızını saatte 20 kilometre düşürerek. Ben V ile gidiyordum. Ben V'yi 20 kilometre düşürürsem benim hızım sence V eksi 20 olmayacak mı? Değil mi? Düşürerek 10 saatte dönmüştür. Yine X. Bak yolum ne? X. Bu sefer hızım ne? V eksi 20. Bak dikkat et buraya. Peki kaç saatte geliyor bu dayıoğlu? 10 saatte. Bak.
Birinci denklem, ikinci denklem. İki bilinmeyenim var, iki denklemim var. Bu x, bu da x. O zaman 6v dediğimiz zımbırtı 10 çarpı v eksi 20'ye eşit olacak. Bak dağıt bunu içeriye. 10v eksi 200 oldu. Abi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa yaptığımız zaman buradan ne geldi? 4v 200. V'si buradan ne geldi o zaman? 50. Nasıl? Değil mi? Bak. Ne diyor adam bize? Ankara'dan Bursa'ya giderken ki hızını soruyor. Ne demiştik ona? V. V ne geldi? 50. Var mı sıkıntı? Fevkalade bir çözüm. Sorularla bir devam edelim mi? Gelsin mi sıradaki sorular? Ne diyorsun? Yapıştır. Şimdi bak. Bak bu soruya bak. Deniz ve Chevrolet'i. Ne diyor bize? Chevrolet'e bilen Deniz gideceği yolun 1/4'ünü saatte V hızıyla. Öncelikle şunu söyleyeyim. Böyle kesirli ifadeler gördün mü? Bak. Paydaların ekokunu alırsan bu sana kolaylık sağlar. Ya da x deyip sorunun tamamında yola devam edebilirsin. Ama bu da zaman kaybı. Şimdi paydaya baktım, bak burada ne var 4, burada ne var 2. Ekokunu aldığım zaman 4. Bu ekok yoldan bahsettiği için yolun tamamı olsun. Bak mantığını iyi kavra. O notu da al buraya, unutma. Şimdi yolun tamamına ne dedik biz? 4x. Bak bunu bir güzelce yaz. 4x'in 1 bölü 4'ü ne abi? 4x çarpı 1 bölü 4'ten ne gelecek? X gelecek, yaz bunu. Burası ne oldu? X oldu değil mi? Bak ne diyor bize? Bunu V hızıyla, yani şu mesafeyi V hızıyla alıyormuş. Sonra 1 bölü 2'sini, bak yolun tamamı neydi? 4x'ti. Bak 1 bölü 2'sini. O halde 4x'in 1 bölü 2'si yarısı değil mi? 2x. Yani 2x'ini de ne yaptı? Bak o da şurası olsun. Şöyle küçücük yazdım. 2x bunda 4v hızla alacakmış. Bak buraya. Şimdi eğer soruda kalan deseydi kalanın 1 bölü 2'sini alacaktım. Ama dememiş. Mantığını iyi kavra. Geri kalanın 3v hızla. 3x gitti. X'i mi kaldı bak burada? O halde bunu da 3v hızla gidiyor. Nesini soruyor bize? Ortalama hız. Ortalama hız neydi? Toplam yol bölü toplam zaman. Oradaki yolu bir az önce söylemiştim. Notunu al. Önemli. O halde yazalım. V ortalama dediğimiz zımbırtı. Toplam yolu bir bulalım. Toplam yolum 4x değil mi? Bak bunu bir güzelce bir yaz. Evet. Peki toplam zaman ne? Bak şimdi burası önemli. Ben şu mesafeyi x eşittir v çarpı t1 dersem sonuçta ne kadar sürede aldığını bilmiyorum, oraya t1 dedim. Bak şu mesafeyi 2x eşittir 4v çarpı t2 dersem, bak aynı mantık. Şu mesafeyi bak onu da şöyle güzelce yazalım. X eşittir 3V çarpı T3 dersem en temelden anlatmaya çalışıyorum. Buradaki T'ler benim zamanım. Burası toplam zaman değil mi? O halde ben burada T'leri yalnız bırakıp getirip orada yerine yazacağım. Burada T1'i yalnız bırakırsam X bölü V gelmedi mi? Değil mi? Bak o zaman X bölü V geldi. Artı toplam zaman. Buradaki T2'yi yalnız bırakırsam bak X bölü 2V geldi. Bunu da yaz. Sadeleştirdim orayı, dikkat et. Evet. Bak T3'ü de sadeleştirirsem burada X bölü 3V geldi. Efendime söyleyeyim cincik gibi yazıyorum bak. Yazdık mı? Güzel. Bundan sonrası 4 işlem. Devam edelim. Paydaları farklı mı? Eşitlemem gerekiyor mu? Hepsi 6'da eşitlendi mi? Şurayı 6 ile. Şurayı 3 ile. Şurayı 2 ile. Efendime söyleyeyim 4x'i aynen yazdım. Bak 6x, 3x, 9x, 2x, 11x geldi. Nasıl? Aşağıdan ne gelecek? 6v gelecek. Efendime söyleyeyim bak 4x'i aynen yaz. Şu zımbırtıyı da ters çevirip çarparsam aha da bak böyle bir şey geldi. X'ler de gitti. Buradan ne geldi? 24v bölü 11v ort. Nasıl? Var mı sıkıntı? Bak şimdi. Tofaşçı Osman. Tofaş'a binen Osman gideceği yolun yarısını 30 kilometre hızla gidiyor. Yolun tamamı belli mi? Değil. Abi sen matematikçisin, yapıştır. 2x olsun. Yine işlem kolaylığı olması için. Yolun tamamına ne dedik biz? Bak 2x dedik. Bunu güzelce yaz. Yarısını neyle gidiyormuş? Yani x'ini 30 kilometre hızla gidiyormuş. Bak bunu da yaz güzelce. Hızla gidiyor. Diğer yarısını da v kilometre. Şurasında v kilometre hızla gittiğinde ortalama hızı 50'ymiş o halde. Yukarıdaki kuralın tamamen aynısı. Bu sefer v ortalamayı bize vermiş. Bak belli. Toplam yolum ne? 2x. Bak bunu da yaz. Güzel. Peki toplam zamanı nasıl bulacağım? Şimdi şu mesafeyi t1 sürede gitsin. Şu mesafeyi t2 sürede gitsin. Bak x eşittir. V'si ne? 30 çarpı t1'i yazdım. Burada x eşittir v çarpı hızımız v idi çünkü t2 yazdım. Ne yapıyordum? Buradaki zamanları yalnız bırakıp getirip burada yerine yapıştırıyordum. T1 buradan ne geldi? X bölü 30. Bak güzelce yaz. T2 buradan ne geldi? X bölü V. Aha da bitti soru. Karışma gerisine. Şimdi bak. Paydalarım farklı mı? Ben burayı V ile burayı da 30 ile genişletirsem. Efendime söyleyeyim. Şu 50'yi yazdık bak şöyle güzelce. 2x'i yazdık bak güzelce. Bak. Buradan ne geldi? XV. Buradan ne geldi? 30x. X parantezine alınmış haliyle yazarsam V artı 30 geldi burası. Aşağısı da bak dikkat et 30V geldi. Evet.
Bak şimdi artık soru bitti. 50 yazdık yine. Devam. 2x. Bak şunu da ters çevirip çarptırıverirsem böyle hiç affetmiyorum. Çarptırıveririm böyle. Bak x çarpı v artı 30 geldi. Bak x'ler gitti mi? Nasıl? Var mı sıkıntı? Değil mi? Efendime söyleyeyim bak bunlar da gitti mi? Nasıl? Var mı sıkıntı? Bak şuradan devam edeceğim. Burada içler dışlar yaptığımız zaman bak 5V geldi burası. Artı 150. Neymiş bu? 3V. Hatta 2V de buradan var, 6V geldi. Şuraya 6V yaptım çocuk. Dikkat et buraya, önemli. Burası ne geldi? V'yi at karşı tarafa. V dediğimiz zımbırtı 150 geldi. Adam bize neyi soruyordu? Buna göre V'yi soruyordu. Nasıl? Anlaşıldı mı? Varsa sıkıntı aşağıya bir belirt. Gerisine karışma. Gelsin mi sıradaki soru? Yapıştır. Şimdi bak. Olayı iyi kavramaya çalış. Gerisine karışma. Bak şimdi. Hızları 2 ve 5 ile doğru orantılı olan iki araç. Ne diyor? Antalya ve İstanbul. Abi elimde bir tane Antalya var mı? Bak cincik gibi. Güzelce yaz. Antalya, İstanbul. Birbirlerine doğru aynı anda hareket ettikten 6 saat sonra karşılaşıyorlarmış. Çarpışmıyorlar. Bak karşılaşıyorlar. Şimdi doğru orantı dediği için buranın hızı 2V olsun. Buranın hızı da 5V olsun. Doğru orantıdan mütevellit önemli. 6 saat sonra karşılaşıyorlar mı? Dedim ki şurada karşılaşsınlar. Herhangi bir nokta A ile I arasında. Nere aldığının önemi yok. Şimdi 6 saatte x eşittir v çarpı t yaparsam bak. Hızımız belli. Saatimiz belli. Ne geldi burası? 12v geldi. Aynı mantığı bak burada kurgularsam x eşittir v çarpı t yaparsam burada da hızımız belli, zamanımız da belli. 6 30v de burası geldi. O zaman İstanbul'la Ankara arasına dikkat et. 12v bura, 30v'lik mesafede bura, totalde 42v'lik mesafe. Tek yaptığım şey x eşittir v çarpı t. Başka bir şey yok. Karşılaşıyorlar. Hızı fazla olan araç bu yolu kaç saatte alır? Hızı fazla olan bu değil mi? Şimdi toplam yoluma bak. Ne oldu burası? 42V oldu. Bak. Toplam yolum bu. Değil mi? Var mı sıkıntı? Anlaşılmayan bir durum. Hızı fazla olan diyor. Evet. 5V. Bak. Zamanı biliyor muyum? T1. Bana bunu soruyor zaten. Sen oraya T'de diyebilirsin. Önemli değil. O halde burada T1 dediğimiz ifade ne geldi? 42V bölü 5V'den. Aha da bunlar sadeleşti. Bak 42 bölü 5. Nasıl çözüm abi? Değil mi? Taktiksel yaklaşacaksın olaylara. Fevkalade çözüm bak. Şimdi şurayı ben sana anlatayım. Elimizde bir tane parkur varmış tek şeritli. Bak. Dayının bir tanesi buradan böyle koşuyor. Dayının diğeri buradan böyle koşuyor. P noktasında karşılaşıyorlarmış. Olaya bak. Diyor ki her bir mesafede eşit. Bak şunlar da birbirlerine eşitmiş. Şimdi Ben şu mesafeyi biliyor muyum? Bilmiyorum. Onun için ne dedim? X olsun. Burası da X, burası da X, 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 X. Yapıştır, üşenme. Bak, temel mantıktan anlatmaya çalışıyorum. Şimdi V2 dayısı için konuşalım. Aldığı toplam yol ne? X eşittir V çarpı T yapacağım. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 P'de karşılaşmışlar. 6x'lik yol alması lazım. Tamam. 6x'lik yol aldı. Kim aldı bu yolu? V1'lik dayı aldı. Pardon, V2'lik dayı. V2. Zamanım ne? Zamanım T olsun. Bak. Karşılaşma süreleri aynı olur. Hayal et. Birazdan örneğini vereceğim. Bir de V1 için bakalım. 1, 2, 3, 4. 4x'lik yol almış. Bak. 4x'lik yol almış. Kim almış? V1'lik dayı almış. Ne kadar sürede? Yine T'lik sürede. Çünkü ben aynı andan çıkıyorum. Bak, aynı andan çıkıyorum. Buraya kadar geçen süre, mesafenin burada bir önemi yok. Burada hızlar önemli. Aynı anda süre geçiyorsa demek ki ben burada karşılaşıyorum. Hani geçiyorsa değil aslında. Buraya geldiklerinde aynı anda süre geçiyor. Onu hayal edersen daha iyi anlayacaksın. Kafadan yakın mesafe bir örneği ve kendine daha iyi anlayacaksın. Burada dikkat etmen gereken şey şu. Hani gündelik hayatta düşünürken arkadaşla buluşuyorsun, o 5 dakika sen 10 dakika sonra geç, o değil. Burada dinlenme gibi durumları söz konusu değil. Aynı anda çıkıyorlar, yollarına devam ediyorlar. O şekilde düşüneceksin. O halde ben burayı, orada biraz fazla konuştum sanırsam. Ben burayı oranlarsam bak bunlar sadeleşti mi? Bak bunlar da sadeleşti mi? Efendime söyleyeyim, buradan V2 bölü V1 dediğimiz ifade ne geldi baba? 6 bölü 4 geldi. Adam bize neyini soruyor? V1 bölü V2'yi soruyor. 4 bölü 6. Nasıl? Şimdi az önceki söylediğim şeyi bir somutlaştıralım. Düşün. Arkadaşınla buluşacaksın. Nerede? En işlek bir tane mekanda buluşacaksın. Arkadaşın kendi evinden çıkacak, sen kendi evinden çıkacaksın. Ama aynı anda çıkıyorsunuz. Dikkat et. Bak, aynı anda çıkıyorsunuz. Diyorsun ki 10 dakika sonra buluşalım. Buradaki dikkat edilmesi gereken mesafelerin farklı olması. Bak, farklı olması. Aynı olursa zaten hızlarınız aynı olacak. Oraya dikkat et. 10 dakika sonra buluşalım. Senin evin uzaksa biraz hızlı yürümen gerekir veya işte arabayla gitmen gerekir. Onun evi yakınsa yürüyerek de gelebilir. Mesele 10 dakika içerisinde orada buluşmanız. Bu dayıların yaptığı da bu. T kadar sürede burada buluşuyorlarsa demek ki biri hızlı, biri yavaş. Çünkü gittikleri mesafeler farkındaysan farklı. Değil mi? Bak, mantığını kavramaya çalış, gerisine karışma. Gelsin mi sıradaki sorular? Şöyle güzelinden bir soru çözelim. Hadi bakayım. Şimdi afillisinden bir soru. Bak, iyi dinle burayı, iyi kavramaya çalış. Kendine ait notlar almayı da ihmal etme. Bak buraya şimdi. Önemli, çok önemli.
Çapı A ve B olan çembersel pistin. Abi çiz çemberi bir çiz bak. Şöyle elimde bir tane çember olsun. Ne kadar düzgün çizdim bilmiyorum ama bu çember. Çapı neymiş bunun? Bak. AB doğru parçasıymış. Tamam. Pistin uzunluğu 240 metre. Yani çevresi bunun ne? 240 metre. Dursun. Hızları dakikada 20 ve 30 metre olan iki hareketli A ve B'den abi bu böyle çıkıyor. Bak bunun hızı ne? V'si 20. Bunun hızı ne? V'si 30. Bak. İki hareketli A ve B noktalarından aynı anda aynı yöne. Yani bu da böyle gidecek, bu da böyle gidecek. Ya da böyle giderse bu da böyle gidecek. İyi anla meseleyi. Aynı yönde harekete başlıyor. Tamam. Hızlı giden hareketli diğerine kaç dakika sonra 21. kez yetişir? Şimdi bu tür sorularda dikkat etmen gereken durum bir kere ilk karşılaşma ne zaman oluyor? Şimdi onu bir bulmaya çalışalım. Dedim ki şurada bir yerde karşılaşsınlar. Bak buraya koyduğum noktanın aslında bir önemi yok. Burada da olabilir, burada da. Yani kabul ediyorum. Karşılaşsınlar. Muhakkak bir yerde karşılaşacaklar. Sevgi var aralarında çünkü. Dedim ki bak şu mesafe, bak şu mesafe, şu mesafe x eşittir v çarpı t yaparsam t dakika sonra karşılaşsınlar, tamam mı? Bak hızı ne? 20. O halde burası ne geldi? 20 çarpı t geldi. Bak x eşittir v çarpı t yaptık. Güzel. Peki bu elemanın buradan böyle çıkıp karşılaşması için buraya gelmesi lazım. Doğru mu? Bak. Peki yine t dakika geçmesi lazım. Hızım ne? 30. O zaman burası ne geldi? 30t geldi. Dikkat et. Güzel. Şimdi bak şu mesafeyi, bak şu mesafenin aslında ne olduğunu biliyorum. Bak şu mesafenin tamamı neydi? 240'tı. O zaman şu yayın ölçüsü de 120 olacak. Bu yayın ölçüsü de 120 olacak. O halde buraya 120 dersek. Dikkat et. Söylediğimi iyi anla. 120 burası var. 120 burası var. Devam ediyorum. 20T burası var. 20T burası var. Bu neye eşit olacak? 30T'ye eşit olacak. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı? Bak. 30T'ye eşit olacak. Attım bunu bu tarafa. 10T dediğimiz ifade 120 ise T dediğimiz ifade buradan ne geldi? 12. Bu ne demek? İlk karşılaşmaları 12 dakika sonra olacakmış. İyi anla meseleyi. Şimdi artık iki eleman da burada. Bak burayı yeniden şekillendirelim. Çizdim. Elimde bir tane şöyle çemberim olsun. Burası A olsun, burası B olsun. Artık bak her ikisi de burada. Noktayı buraya koyduk. Yani birinin hızı 20, diğerinin hızı 30. Şimdi artık bundan sonraki her buluşma süreleri eşit olacak. Peki bunu nasıl bulacağım? Bunu uzun yoldan göstermeyeceğim, kısa yoldan göstereceğim. Şimdi kitapları karıştırdığınız zaman zıt yönse der topla, aynı yönse der çıkart. Bu mesafenin de 240 olduğunu biliyorum. Şimdi onu nasıl kodlayacağız? Zıtta ne var? T var. O halde topla, yapıştır. Aynı da çıkart. Onu kodla. Şimdi Birisinin hızı 20, birisinin hızı 30. Bak. O halde bunlar nereye gidiyor? Aynı yöne gidiyor değil mi ikisi de? Aynı yönse ne yapmam lazım? Hızları çıkartmam lazım. Çıkarttığım zaman ne geldi burası? 10 T geldi. X eşittir V çarpı T yapıyorum. Hızları farkı ne geldi? 10. Zamanım ne geldi? T bilmediğim için. Yolum ne? Çemberin çevresi yani 240. 240. T'si buradan ne geldi o zaman? 24. Bu ne demektir? Yan yana olduktan sonra, yani ilk karşılaşmadan sonra her 24 dakikada bir bunlar karşılaşacaklarmış. Bak sevginin yoğunluğunu görüyor musun? Her 24 dakikada bir karşı, Allah ayırmasın. Devam edelim. 21. kezi soruyor. Şimdi ilk karşılaşma oldu. Yani geriye kaldı 20 karşılaşma. Bundan sonraki karşılaşmalar da 24 dakikada bir olduğuna göre o halde 12 dakika ilk karşılaşmaydı. Geriye 20 karşılaşma kaldı. O halde 20 çarpı 24'te yaptığımız zaman neden? Çünkü bundan sonraki her süreçte 24 dakikada bir karşılaşacaklar. O halde bunun sonucu bana neyi verecek? 21. kezi verecek. Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı? Bak sıkıntı varsa aşağıya belirt, gerisine karışma. Değil mi? Gelsin mi bir jübilelik soru? Bir yapıştıralım artık ya. Fevkaladenin fevkinde bir soru. Bak iyi dinlemeye çalış. Hızları sabit olan 3 atletin katıldığı bir yarışta. Şimdi benim bir yolum olacak mı sence burada? Şöyle bir yolum olsun bak. 3 tane yarışım var mı? Yarışçım var mı? Var. O halde diyelim ki birincinin hızı V1 olsun. İkincinin hızı V2 olsun. Üçüncünün hızı da V3 olsun. Sence bir sıkıntısı var mı? Yoksa devam edelim. Bak. Birinci atlet yarışı bitirdiğinde hangisinin biri, hangisinin iki, hangisinin üçüncü geldiğinin burada bir önemi yok. Kabul et. Biri bir tanesi birinci olsun. Devam. Bitirdiğinde tamam bu yarışı bitirsin. Yani bu buraya gelsin. V1 buraya gelsin. İkincinin 50 metresi varmış. Bak şuraya da x diyelim. Yolun mesafenin tamamını bilmiyorum çünkü. Dedim ikincinin 50 metresi var. Dedim ki şu mesafe bak şu mesafe şöyle 50 metresi olsun. O zaman ikinci için konuşursam bak x 50 eksi 50 metrelik yolu gitmiş olacak mı? Gitmiş olacak. Bak şu anda V2 burada. Güzel. Üçüncünün 150 metresi kalıyor. Şimdi 50 buraydı. 100 de şuradan ayıralım şöyle. Bak. Yani şu mesafe ne olmuş olacak? 150 metresi olacak. Üçüncüsü de bak burada. Koçum benim be. Yemeği yememiş herhalde. Bak. Mantığını iyi kavramaya çalış. Başlangıçtan beri. Şimdi birinci zaten yarışı bitirdi. Bunlar aynı anda çıkıyorlar. Dikkat et. Hızları farklı. T kadar sürede yapacaklar. Yani aynı sürede yapacaklar. Birincisi için bir yazalım. Aslında gerek yok ama bulunsun. X eşittir V1 çarpı T. X burası, V1 birincinin hızı, T de aynı süredeki zaman.
Gelelim ikincisine. Bak aldığı yola dikkat et. İkincisinin aldığı yol bak burası. Yani x eksi 50. X eksi 50 eşittir V2 hızı çarpı t. Yine aynı süre. Dikkat et. Çok önemli. Üçüncüsü 150 kaldıysa o zaman burası ne kaldı? X eksi 150. Bak aynı mantık. X eksi 150 eşittir V3 çarpı T. Nasıl? Değil mi? Taktiksel yaklaş. Karışma. Devam ediyoruz şimdi bak. Bunları oluşturduk. Yarışı bitirdiğinde üçüncünün ikinci atlet yarışı bitirdiğinde şimdi <clears throat> V1 zaten bitirmişti. Geldik V2'ye. Yolum yine X. Bak yolum değişmiyor. Yolum yine X. Güzel. İkinci atlet neredeyiz? Neredeyiz? Buradayız. İkinci atlet yarışı bitirdiğinde yani V2 olan yarışı bitirdiğinde üçüncünün 110 metre yolu kalıyor. O zaman üçüncü şöyle şurada bir yerde olsun. Şu mesafede ne olsun? 110 metre olsun. Burası o zaman ne gelecek? Bak dikkat et. X eksi 110 gelecek. Değil mi? Cincik gibi yaz. O zaman bir de burada yazarsam buraya baktığımız zaman artık buradaki süreyle buradaki sürenin aynı olup olmadığını bilmiyorum. Bilmediğim için de T demiyorum, T1 diyorum. Aslında değişen bir şey yok ama matematiksel olarak doğru olması için T1 diyorum. Buraya x eşittir V2 çarpı T1 dersen. T dersen de bir şey değişmez. Kabul etmiş olursun. Ama aynı olup olmadığını bilmiyorum. Burası önemli. Buraya baktığımız zaman bu üçüncüydü. Üçüncü eleman bak buradaydı. Değil mi? Soru bize öyle diyordu. 110 metre kalıyor. Nerede? Üçüncü orada. O halde bak buraya bak. Aynı mantık. Yine x aldığı yola dikkat et. X eksi 110. Bak. Efendime söyleyeyim. V3 çarpı süresi ne? T1. Bak. Soru bitti. Soru bitti. Şunları bir oranla. Buradan ne geldi burası? Bak T'ler gitti mi? O halde V2'nin V3'e oranı x eksi 150 bölü pardon 50 bölü x eksi 150. Bak bunu bulduk. Şunları da oranlarsam bak bunları da oranlarsam buradan da T1'ler gitti. Bak V2 bölü V3 dediğimiz ifade dikkat et. X bölü x bölü x eksi 110. Bak şimdi. Adam bana neyi soruyor? Yarış pistinin uzunluğu yani x'i soruyor. Ben bir şekilde x'i yalnız bırakacağım. Ve bıraktık artık bak. V2 bölü V3 ne? Bu değil mi? X eksi 50 bölü x eksi 150 eşit olacakmış. Burası da V2 bölü V3. O zaman bu buna eşit olmayacak mı? X eksi bu da ne geldi efendime söyleyeyim? 110 geldi. Ha, artık tek yapmam gereken şey bak bu denklemi çözmek. Bir zahmet bu denklemi bir çözüver. Yerimiz kalmadı kardeş yani, değil mi? Bu soruyu bir de oran orantıdan da çözebilirim. Ama oraya girmeden ben sana işin temel mantığını anlatmaya çalışıyorum burada.
Şimdi bunu bir halletmeye çalış. Bunu bir hallet. Yorumlar kısmına da cevabı belirt bakalım bir neymiş ne değilmiş, bir tartışalım mevzuyu. Bugünlük bu kadar yeter artık. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Esen kal. Hoşça kal. Benimle kal.